Cevap vermedi ve bunu Ferdi Bey'e yazdım. Doğru mudur Ferdi Bey?
E, doğrudur. Şimdi öncelikle bana bir yayın yasağı alındığı söyleniyor. Bana yayın yasağı almamışlar arkadaşlar. Normalinde karı kocalar kavga edince ya da siz birinden tehdit görünce gidip uzaklaştırma alıyorsunuz ya. Gidip mesela ben şu an bir karakola gitsem desem ki e, Caner Bey beni tehdit ediyor, bana küfürler ediyor. Lütfen ona bir uzaklaştırma verin. Uzaklaştırma veriyorlar. Yayın yasağı değil, onun adını bile anmamanı, onunla telefonda iletişime geçmemeni isteyen bir şey. Mesela ben artık yarın itibariyle bana tebliğ olduktan sonra, daha tebliğ olmadı, bu evrak gerçek mi bilmiyoruz. Bana karakol vasıtasıyla beni polis çağıracak. Böyle bir şeyin tebliğini yapacak. altı bin iki yüz seksen dördüncü maddeden, yani bana koruma kararı gibi bir şey istemişler. Ben artık Tuğyan Hanım demeyeceğim de Sultan Hanım'ın yanındaki diğer arkadaş diyeceğim. Bu bir suç değil. Yani beni için bir yayın yasağı alınmadı, bilginiz olsun diye herkese söylemek istiyorum. Önce Seyhan Hanım size, sonra da e, bu aile içi şiddetten alınan bir dosya. Normalde aile içi bir kanun aile mahkemelerinden alınır. Genellikle karı kocalar birbirini alır. Bana niye aldılar bilmiyorum yani. <laughs> Bağlantıyı çözemedim. Bunun adı yine imitasyon. Çünkü şöyle, yarın ben de gideceğim. Özellikle Merve Hanım ve Tuğyan Hanım'a bu kararı alacağım. Bu kararın ne kadar kolay alındığını görsünler diye. Sonrasında Seyhan Hanım, sizleri, e, sizler bir gazetecisiniz. Sizleri yirmi bir gündür her cuma diye bir şey söylüyorlar. Gülgün Feyman gibi bir gazeteci bile haftalardır erteliyorlar. En son cuma gecesi Gülgün Feyman'a çıkacaklardı. Afiş bile tasarımı yaptılar. Tasarımcılar afiş tasarımı bile yaptı. Cuma bekledik ama Gülgün Feyman'da yine göremedik. En son geçen hafta Amatem'e gidip test verdiğini, testin sonucunu çarşamba açıklayacağını gördü. Bugün günlerden pazar ama daha dün polis kontrolünde verdiler. Savcı hanımın yanına verdiği, eşlik etsin diye verdiği polisler gece evlerine gidiyorlar, evde yoklar. Sonrasında Tuğyan başka bir yerde kalıyormuş. Sultan Hanım'ı alıyorlar, yaklaşık dört saat sorguya çekiyorlar. Sonrasında Tuğyan Hanım'ı buluyorlar, kara, e, savcı, şeye, hastaneye götürüyorlar. İdrar testi alıyorlar, ses örneği alıyorlar, efendim söyleyeyim kan tahlili, saç tahlili neyse artık alıyorlar. Aldıktan sonra Sultan'ı da oraya getiriyorlar. Orada hatta komisere benimle alakalı e, hakarette bulunuyor. Bana Bircan'a ve e, Kervan Bey'e hakaret ediyor. Hatta oradaki komiser uyarıyor. Bakın o arkadaşlar burada yok, küfür etmeyin diyor.
Sözünü kestim, sözünü kestim. Şu anda Mer- Merve Uçan'a yazdım. Yine gördü. Bizi izliyor musunuz dedim. Gördü. Cevap yok.
Sıkıntı yok. Ee, size şunu söylemek istiyorum. Hani Amatem'e on gün önce test vermiştin. Ne oldu? Dün niye verdin?
Dün niye verdin? Hani on gün önce vermiştin zaten. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Hiçbir hiçbir adli tıp kurumu adli tıp kurumu savcının onayı olmadan biz kafamıza göre gidip adli tıpta bunu testini yaptıramayız arkadaşlar. Savcının talimatı olmadan yaptıramayız. Savcı yanımıza Dilan Polatlar nasıl oradaki on on beş kişi, Dilan Polat demeyelim de oradaki on beş tane ünlüyü, yirmi tane ünlüyü nasıl konvoya taktılar, yanlarında da polis verdiler. Polis kontrolünde olmasının nedeni nedir biliyor musunuz? Başka birinin saçını vermesin diye, başka birinin idrarını vermesin diye polis kontrolü.
Ve kolunda da mühür vardır. Kolunda da mühür vardır.
Evet, polis polis kontrolünde yapılır bu.
Ve savcılıktan da mühür basılır.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Ben altmış günü geçti herhalde. Eğer ben bir test vereceksem altmış gün zaten beklemezdim. Beklemezdim. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, beni sustursalar bile şuna emin olun. Türkiye susmayacak. Ve bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Bugün cinayet, bugün onlarla doktora giden polisler cinayet büroydu. Yani bir tane koruma yok bizi diyorlar ya, bizi korusunlar diye polis verdiler. Güvenlik açısından polisin verdiğini. Abi cinayet büro, ben bugün cinayet bürodan bir komiser arkadaşımla konuştum. Ya dedi, devlet dedi seni korusun diye yolda yürü diye polis verir mi dedi. Saçmalamayın dedi. Cinayet bürodan test istendiyse savcı tahkikat vermiştir. Yanına da polis vermişlerdir. Polis eşliğinde gidilmiştir. E, sonrasında Tuğyan Hanım bir UYAP sabıkasını göstermişti. Şimdi söylüyorum.
Bravo.
üç yıl
Lütfen şu an söyleyin. Ben de siz başlamadan konuşmaya buradan sesleniyorum.
Hı hı.
Merve Uçanok. Net olarak söylüyorum. Müvekkilininle alakalı hayatımda yan yana gelmedim. O Sultan'ı tanımam. Tuğberk'i görmedim. Bunlar çocukken yirmi beş sene önce annesine organizasyon yaparken tanıştım. Güllü'yü de hayatımda yedi sekiz kere atıyorum maksimum gördüm. İlk A takımında gördüm.
Hı hı.
Ben hayatımda kimseyi e, bilinçli olarak korumam. Somut delillerle korurum. Ama Ferdi Aydın'ın iddiasını size söylediğimi, söylediğimde böyle bir iddiası var. Ve bu konuyla ilgili biraz e, namuslu, şerefli ise, mertse dedi ki Ferdi Aydın, eğer ki dedi bu konuyla it, it, ilgili bir cezası var. O cezası UYAP'ında var. UYAP'ının bize iznini versin.
Çok
Eğer ki, özür dilerim bitiyor. Ve eğer ki üç buçuk yıl cezası yoksa ben çıkacağım, Tuğyan'dan özür dileyeceğim. Şahitlerimi de parayla tuttum diye haykıracağım ve bir daha da yayın yaparsam namerdim, şerefsizim dedi. Bu kadar net. Merve Uçanok, sana da buradan sesleniyorum. Bunu da duymanı istiyorum. Bu kadar.
Tekrar bir şey söylemek istiyorum.
Evet, davet eder misin Adalet?
Sen de lütfen seslenerek davet eder misin Merve Uçanok?
Ee, ben e, o zaman ben e, ben de şu an bizi izliyor buradan. E, bir daha sesleniyorum. İstiyorsanız WhatsApp'tan da davet gönderebilirim. Avukat Merve Uçanok, Se- Seyhan Soylu'nun Ferdi Bey ile ilgili söylemiş olduğu iddialara bir hukukçu kimliğiyle burada telefonla da bağlanarak cevap verme hakkına sahipsiniz.
Geldiğinizde, geldiğinizde, geldiğinizde Ferdi Bey'le konuşmanıza gerek yok. Soruyu ben soracağım size.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim. Sesim geliyor mu? Sesim?
Geliyor, net duyuyoruz.
Ha. Şöyle söyleyeyim. Benim istediğim tek bir şey var. Hiç dosyası olmamış, pırlanta gibi bir kadın olduğunu söyledi Tuğyan Hanım'ın. Ben de şimdi söylüyorum.
Üç tane kavgası olduğunu, bir boşanmadan başka da hiçbir davası olmadığını söyledi.
Evet. Tamam. Ben de şimdi söylüyorum.
Üç kavgayı da annesi, annesinde tanık olduğunu
Eğer ki
Ee, Ferdi Bey özür
söyledi bana.
başka
dilerim. Ferdi Bey, Seyhan Hanım. Seyhan Hanım çok özür diliyorum ikinizden de. Evet, e, Merve Hanım'ı birazdan bir beş on dakika sonra ikinci bir telefondan hatta bağlayacağım. Bizzat e, mütakiben yayına kullanmadığı için platformu değil. Telefonla isterseniz görüntüyü açarak da bir başka ses değil. Merve Uçanok'tan birazdan e, burada olacak.
biz
Arkadaşlar kimseyi sese almayın. Ferdi Bey ve Seyhan Soylu konuşacak. Bakın rica ediyorum, bu konu bugün e, Güllü Tut davasındaki benzer tartışmalar olayı değil, tırnak içerisinde.
Netleşecek arkadaşlar, netleşecek. İlk defa Ferdi Aydın'ın iddia etmiş olduğu şeyi Tuğyan'la Merve Uçanok'a ilettim ve gördüler, ilk defa bana cevap vermediler.
Hassasiyet rica ediyorum moderatörler.
İki aydır ben ne yazdıysam cevap veren insanlar, bir aydır da Merve Uçanok müdahil oldu bu davaya. Neden cevap vermiyor? Bu kadar net olarak soruyorum.
şöyle bir şey sormak istiyorum. Bize sadece müsaade etsinler. Bu yapını vermesine gerek yok. Biz Ferdi Aydın'ın hukuk bürosunun dosyamıza müdahil olabileceğini, görebileceğine dair bize burada söz versinler, şikayetçi olmayacağız desinler. Yarın biz dosyayı üç yıl dört ay sanırım, tam olarak orasını hatırlayamıyorum. üç yıl iki ay olabilir, dört ay olabilir. Yarın dosyayı ben burada paylaşmaya hazırım. Yarın sadece bunun suç olmadığını söylesinler bana.
Peki bunu, bunu eğer orada temiz çıkarsa bana söylediğin gibi bir daha asla bu davayla ilgili yorum yapmayacağını ve özür dileyeceğini söyledin.
Söz veriyorum.
Doğru mudur?
Eğer ki hanımefendinin bir dosyası yoksa söz veriyorum ki asla bir daha bu şekilde konuşmayıp ondan özür dileyip konuyu kapatacağım. Ama varsa
Varsa da ben senin yanında değilsem namert ve şerefsizim.
şunu söyleyeyim.
Ve daha güzelini teklif ediyorum. Daha güzelini teklif ediyorum Ferdi Aydın. Yarın benim televizyonuma Merve Uçanok veya avukatlar, senin avukatın ve senle birlikte davet ediyorum. Saat on yedide canlı yayında yine Adaletin sayfasında, bak net olarak söylüyorum, Adaletin sayfasında bu yapı şifresinde girilecek ve yayınlanacak.
Bize şifreyi de verin demiyoruz. Kendini şifreyi açın. Biz ama Ferdi Aydın'ın avukatları bakacak.
Çok özür dilerim. Bazı şeyler,
Öyle sizin bize
E,
bazı dosyalar U Y A P'a düşmemiş olabilir.
yarım yamalak vermeniz gibi değil.
Biz şunu istiyoruz. Bize sadece desin ki benim dosyalarıma müdahale olabilirsiniz. Kanunen bir suç işlemiş olmayacağımızı avukatlar nezdinde bize hissettirsin. Biz dosyasını veririz. U Y A P'ını vermesine gerek yok.
Hayır, ben daha fazlasını da istiyorum net olarak.
Yok biz biz onun
Seyhan Hanım bir şey
Net olarak Merve
dosyalarına
rica edeceğim.
Uçanok, senden yarın saat on yedide benim televizyonumda, benim çalışmış olduğum televizyonda, Business Channel'da, stüdyoda Ferdi Aydın ve avukatları, siz ve avukatlarınız gelip açarak paneli onun avukatlarının incelenmesini kabul ediyor musunuz?
E, Ferdi Bey.
Hiç kıvırmadan net olarak cevap istiyorum.